Merhaba gençler. Birlikte bugün cümle türlerini işleyeceğiz sizlerle. Ee, bakalım neler neler var bu seferki dersimizde. Şimdi cümle türleri biliyorsunuz dört ana grupta inceleniyor. Anlamına göre cümleler, yüklemin türüne göre cümleler, yüklemin yerine ya da öge dizilişine göre cümleler, yapısına göre cümleler. Yapısına göre cümleleri ayrı bir sunumla sizlere anlattık. Ben bugün anlamına göre, yüklemin türüne göre ve yüklemin yerine göre cümleleri size anlatmaya çalışacağım. Lütfen dikkatli olalım ve lütfen pekiştirelim. Gerekirse videomuzu ikinci kere bile izleyebiliriz. Şimdi ilk başlığımız anlamına göre cümleler. Bu bizim için çok önemli. Sınavlarda karşımıza çıkıyor. Olumlu cümleyle başlayalım vakit kaybetmeden isterseniz. Şimdi olumlu cümle dediğimiz şeyde dikkat etmemiz gereken husus şu gençler. Yargının gerçekleşmiş olduğunu ya da gerçekleşeceğini ya da isim cümlesi ise durumun var olduğunu bildiren cümlelerdir bunlar. Burada biz duygusuna göre cümlelere bakmıyoruz. Lütfen yargının gerçekleşip gerçekleşmediğine, isim cümlesi ise de durumun var olup olmadığına bakınız. Örneklerden daha iyi anlarız diye düşünüyorum. Tıraş sözcüğünü birçokları yanlış yazmıştı. Yazmıştı yüklem. Şimdi diyor ki öğrenciler, öğretmenim yanlış yazmış. Biz olayın e, doğruluğuna yanlışlığına bakmıyoruz arkadaşlar. Yanlış yazma yargısı gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. O zaman bu cümle olumlu cümledir. Annemin yemekleri her zaman nefistir. Şimdi bu bir isim cümlesi. Nefis olma durumu var mı? Var. O zaman bu olumlu bir cümledir. Artı koyuyoruz. Amcamı geçen yıl bir trafik kazasında kaybettik. Tabii ki kimse böyle bir şey yaşamasın. Şimdi öğrencilerimiz kaybettik, öldü, yaralandı gibi yargılarda şuna bakıyorlar. E, aa çok kötü bir şey olmuş. Biz duygusuna göre cümlelere bakmıyoruz. Yargının gerçekleşip gerçekleşmediğine ya da isim cümlesi ise durumun var olup olmadığına bakıyoruz. Amcamı geçen yıl trafik kazasında kaybetme yargım gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. Durumun vehameti değil, dil bilgisel durum, durumu bizi ilgilendiriyor. O zaman olumlu cümle diyoruz. Gelelim olumsuz cümleye, sıcağı sıcağına kalemimizi değiştirelim. Farklı bir renk kullanalım sizlerle. Olumsuz cümle bir eylemin gerçekleşmediğini, gerçekleşmeyeceğini ya da isim cümlesi ise durumun var olmadığını bildiren cümlelerdir gençler. Şimdi tabii burada bir uyarıda bulunmakta fayda var. Eylem cümlelerinde olumsuz yapabilmek için biz ma, me, maz, mez eklerini, olumsuzluk eklerini, isim cümlesi ise sız, siz, Yok biliyorsunuz var sözcüğünün hem olumsuzu hem zıttı ve değil sözcüğünü kullanarak ne yapıyoruz? Yargımızı olumsuz yapabiliyoruz. Hadi bakalım. Sınıf oldukça sessizdi. Şimdi sınıfın sesli olma durumu var mı? Yok. Bakın sessiz eki biz burada çok önemli bir durum bizim için. Sessiz eki benim isim cümlemi olumsuz yapmış arkadaşlar. Lütfen dikkat edin. Ama öğretmenim sınıfın sessiz olması iyi bir şey. Biz dil bilgisel bakıyoruz. İyi ya da kötü mü durum diye bakmıyoruz. Yargı gerçekleşti mi gerçekleşmedi mi? İsim cümlesi ise durum var mı yok mu? Bununla ilgileniyoruz. Sesli olma durumu yok. Eskisi gibi deniz kıyısında dolaşmıyoruz. Bakın şimdi mame eki ne yaptı arkadaşlar? Yor ekini alınca daraldı. Lütfen buna da çok dikkat edin. Şimdi öğrenci diyor ki hocam burada mame eki yok. Olur mu? Yor eki mame ekini daralttı biliyorsunuz. Dolaşma yargısı gerçekleşiyor mu? Hayır, dolaşmıyoruz. O zaman olumsuz bir cümle. Onun cebinde beş kuruş bile yoktur. beş kuruş olma durumu var mı? Yok. Yok sözcüğü var sözcüğünün hem olumsuzudur hem zıttıdır. Gördüğünüz üzere o zaman var deseydim olumlu olacaktı ama yok sözcüğünü kullandığım için yargım olumsuz oldu. Kaldığımız otel iyi değildi. İyi olma durumu var mı gençler? Yok. O zaman iyi olma durumunu ortadan kaldıran şey gördüğünüz üzere değil sözcüğü. O zaman ben bu cümleye olumsuz cümle diyorum. Müsaadenizle geçiyorum yeni slayta. Peki. Şimdi burası bizim için çok önemli gençler. Neden? Doğrudan böyle bir soru soruyor. Aşağıdakilerden hangisince biçimci olumsuz, anlamcı olumlu cümleler vardır? Türkçe biliyorsunuz bu tarz cümleler kurmak için çok zengin bir dil. Yine tam tersini göreceğiz biraz sonra. Biçimci olumlu olacak, anlamcı olumsuz olacak. Ama örneklere bakmakta çok büyük fayda var. Hadi birlikte bakalım. Şimdi lütfen biçimci olumsuz ne demek? Mame, maz mezekini alacak, sız siz ekini alacak, yok sözcüğünü kullanacak ya da değil sözcüğünü kullanacak. Ama cümleden çıkardığım anlam olumlu olacak. Hadi bakalım. Biz bunları bilmiyor değildik. Hmm, bilmiyor olumsuz. Eksi. Yine mame daralmış gördüğünüz gibi. Yor ekinden kaynaklı. Değildik eksi. Eksi ile eksinin çarpımı ne gençler? Artı. Peki şu değil mi bu? Biz bunları bilmiyor değildik. Biz bunları biliyorduk demek değil mi? Evet, aynen öyle. Anlamca olumlu biliyoruz ama biçimce karşımda iki tane eksi var. Biçimce olumsuz, anlamca olumlu. Peki öğretmenim şimdi size sorarım diyorsunuz bana uzaktan. Sesiniz gelmiyor ama ben bildiğim için cevaplayayım sizin adınıza.
Ee, önce sorunuzu sorayım. Hocam peki soruda sorarlarsa ne yapacağız? Soruda bu şekilde soruyorsa doğrudan arayın. Ama diyorsa ki anlamca olumludur. Evet, biçimce olumsuz ama anlamca olumlu bir cümle. Yani hocam bunun anlamı nedir? Bana böyle sormadı. Direkt sordu. Dedi ki anlamına göre nasıl bir cümledir? Tabii ki olumlu cümle diyeceksiniz. Ama bu tarz sorularda genellikle şu soru kökünü kullanıyorlar. Aşağıdakilerden hangisinde biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümle vardır diye soruyorlar. O konuda lütfen müsterih olun. Onların da bazı problemleri yok değil. Yok bildiğiniz üzere var sözcüğünün olumsuzluğuydu. Değil zaten olumsuzluk bildiriyordu. Hayda yine geldi eksi eksi. Eksi eksinin çarpımı nedir? Artıdır. Bakalım. Onların da bazı problemleri yok değil demek ne demek? Onların problemleri var demek. E, durum var. O zaman anlamca olumlu, biçimce olumsuz. Artık daha hızlı gidebiliriz bence. Kardeşim bu işi yapamaz demiyorum. Yapamaz. Bakın. Demiyorum. Bakın. Mame. Eksiyle eksinin çarpımı artı. Ne demek istiyorum? Kardeşim bu işi gayet de yapar demek istiyorum. Biçimci olumsuz, anlamcı olumlu. Bu konuda haksız sayılmazsın. Haksız sayılmazsın. Eksi eksi ne demek? Bu konuda haklısın. Ya da haklısınız, özür diliyorum. O zaman bakıyorum. Anlamcı olumlu, biçimce olumsuz. Sanırım anladık. Hadi geçelim bakalım. Zaten sorularla gençler bunların hepsini pekiştireceğiz. Eminim siz de evde çözdüğünüz sorularla bu konuyu pekiştireceksinizdir. Hepinize çok güveniyorum. Şimdi bakalım biçimci olumlu, anlamcı olumsuz cümlelere. Yine dikkatli olmamız gereken bir husus. Artık ne sizi ne onu arayacağım. Şimdi gençler ne ne bağlacı cümlelerde biçimce olumlu, anlamca olumsuzluk yaratılmasını sağlar. Şimdi genel olarak baktığım zaman arayacağım gördüğünüz üzere bir olumsuzluk eki vesaire almamış. Ee, anlamca olumlu. Şey pardon, biçimce olumlu, özür diliyorum. Ama şimdi artık ne sizi ne onu arayacağım ne demek? Sizi de aramayacağım, onu da aramayacağım demek. O zaman anlamca olumsuz oluyor gördüğünüz üzere. Yine çok bilinen, yapılan daha doğrusu bir yanlış vardır gençler. Anlatım bozukluğunda bunu anlatırız. N N bağlacının kullanıldığı yerlerde yüklem olumsuz yapılmaz. Anlatım bozukluğuna sebep olur. Bunu da lütfen unutmayınız. Bütün bunları ben mi yapmışım? Tabii vurgudan da zaten anlayacağınız üzere. Ben hiçbir şey yapmadım demek istiyor. Bakın biçimce hiçbir olumsuzluk yok. Mame yok, mazmez yok, değil yok, sızsiz yok, yok yok. Gördüğünüz üzere e, biçimce olumlu. Ama ne demek istiyor? Ben hiçbir şey yapmadım demek istiyor. O zaman anlamcı olumsuz cümle. Şimdi gel de bunlara laf anlat. Ne demek istiyor? Bunlara laf anlatamazsın demek istiyor. Biçimce hiçbir olumsuzluk yok. Ama anlatamazsın demek istiyor. O zaman anlamcı olumlu, biçimci olumsuz. Pardon, anlamcı olumsuz, biçimci olumlu.
Bu yağmurda dışarı çıkabilirsen çık. Çıkamazsın demek istiyor. Biçimce hiçbir olumsuzluk yok. Olumlu ama anlamca olumsuz. Peki. Sorularda özellikle biçimi sorulduğu zaman biçimce incelememiz gerekir. Bize sadece olumlu ya da olumsuz cümle diye sorulursa da anlamına göre incelememiz gerekir. Bir önceki slaytta size bunu hatırlatmıştım. Bu da tekrar bir hatırlatma olsun dikkat etmemiz konusunda. Hadi bakalım. Şimdi gelelim. Olumlu cümleyi gördük. Olumsuz cümleyi gördük. Soru cümlesine gelelim. Soru cümlesi arkadaşlar, bir konuya ilişkin bilgi edinmek, soru yoluyla değişik düşünceleri anlatmak isteyen cümlelere soru cümlesi denir. Şimdi soru cümleleri tabii ki olumlu ya da olumsuz olabilir. Bazen öyle soru gelebilir ki e, soru çözümlerinde göreceksiniz hangisi diyecek mesela olumlu bir soru cümlesidir ya da olumsuz bir soru cümlesidir. E, bir cümlede birden fazla özellik arayabiliriz tabii ki. Lütfen bunu da unutmayın. Şimdi bakalım. Şimdi bakalım dünkü sınavda kimler yoktu? E, soru soruyorum. Kimler yoktu? Ne diyecek mesela? Bengü yoktu, Melda yoktu, Miray yoktu, Mehtap yoktu diyecek. Öğretmenlerin sınava gelmemiş gençler. Evet, soru soruyorum gördüğünüz üzerine, gördüğünüz üzere sonuna da soru işareti koydum. Divan şiirinde somut konular var mıdır? Cevap bekliyorum. Vardır, yoktur. Yunan mitolojisinde niçin çalışmadınız? Bir şeyin sebebini merak ediyorum. Bir mazeret istiyorum, bir bahane istiyorum. Ne diyelim? Sular mı kesilmişti diyelim gençler. Niçin çalışmadınız? Kitabım yoktu, zamanım yoktu. Bir cevap bekliyorum. Bu anlaşmanın sonuçları nelerdir? Nelerdir? Diyelim ki Mondros Ateşkes Anlaşması'nın sonuçlarını soruyor. Cevap bekliyorum. Oraya siz mi gideceksiniz? Evet, biz gideceğiz. Gördüğünüz üzere soru bildiren sözcükler. Bunlar soru sıfatları olabilir, soru zarfları olabilir, soru edatı olabilir, soru zamiri olabilir. Bunlara da lütfen dikkat edelim. Şimdi bir uyarıya göz atmakta fayda var. Gerçekte bir şey sormayan sorudan çok yalanlama, abartma, yakınma, beğenme, rica anlamı taşıyan sözle, cümlelere sözde soru cümlesi denir. Bunlar cevap gerektirmez. Bir bakalım. Sonuç olarak soru cümlesidir ama. Sait Faik'i okumaz olur muyum? Ne demek istiyorum? Okurum. Yalanlıyorum yani, okuyorum. Cevap beklemiyorum ama sonuçta soru soruyorum gördüğünüz üzere soru cümlesi diyeceğim. Ama ne diyeceğim? Sözde soru cümlesi diyeceğim. Bu maçı kazanmanız zor demedin, kazanmamız zor demedin mi? Onay bekliyorum. İnsan en yakınına böyle mi yapar? Hmm, kınıyorum. Bir de sitem var sanki biraz. Ne dersiniz? Bir çay daha alabilir miyim? Rica ediyorum. Değil mi burada da? Cevap beklemiyorum. Almak istiyorum sadece. Hani beni dün arayacaktın? Yine sitem var gördüğünüz üzere. Ee, cevap beklemiyorum. Burada bir kırgınlığımı belirtmeye çalışıyorum. Senin gibisini nerede bulalım? Cevap beklemiyorum. Senin gibisini bulamayız demek istiyorum. Ö- övüyorum kar- karşımdakine. Ama sonuç olarak soru soruyorum arkadaşlar. Sözde soru cümlesi. Bunu da anladığınızdan eminim. Hadi geçelim bakalım.
Şimdi gelelim ünlem cümlesine. Bu, bu konuyu iyi biliyorsunuz. Neden? Ünlemin çünkü özelliklerini iyi biliyorsunuz değil mi? Her sene noktalama işaretlerinde konuşuyoruz. Peki değişik duyguları ne olabilir? Heyecan olabilir, öfke olabilir, be-, beğeni olabilir, korku olabilir. Bir sürü duygumuz var. Etkili biçimde anlatmaya yarayan cümlelere ünlem cümlesi denir. Sonuna da ünlem işareti konur bildiğiniz üzere. Çocukcağız ne kadar da üşümüş, değil mi? Acıma cümlesi. Eyvah, arabanın freni patladı. Çok endişeliyim, korkuyorum. Gençler bu arada ne yapabilirdim? Eyvah'tan sonra virgül koyup A'yı küçük yazıp cümlenin sonuna da. Yani şöyle demek istiyorum. Şu A'yı küçük yapardım. Örneğin buraya da ünlem koyabilirdim. İkisi de doğru olurdu. Sakın üzerinde işaretliyorum diye yanlış cümle zannetmeyin. Böyle de olur, böyle de olur. Amma da akıllı çocuk. Bir beğeni var. Gördüğünüz üzere ünlem işaretimi koymuşum. E, bu kadarı da fazla. Gördüğünüz üzere E ünlemi burada bana yol gösterici. Tabii cümlenin e, devamı da. Çünkü E ünlemi bildiğiniz üzere bir sürü anlam e, verebilir cümlemize. Kızgınım, böyle bir duygumu yansıtmışım bu cümleye. Oh be, dünya varmış. Bir rahatlama, bir sevinç değil mi gençler? Yine ünlem işaretimizi koyduk. Bence bu sanırım bu konu içerisindeki en anlaşılması kolay, bulması en kolay özelliklerden birisi cümle olarak. Şimdi gelelim bambaşka bir başlığa. Yüklemin türüne göre cümleler. Yüklemin türü. Şimdi gençler sözcük türü deyince bizim aklımıza hep ne gelir? Eylem ve ad. E, eylemin diğer adı neydi? Fiil. Adın diğer adı neydi? İsim. Sınıfta bak bunu bol bol yaparız değil mi? Siz de hep beraber birazdan hep cevap verirsiniz. Hatırlamışsınızdır. Peki. Yüklemin türüne göre cümleler. Önce tabii ki burada ne önemli? Yüklemi doğru bulmak önemli gençler. Yüklemimizi bulduk. Yüklem eğer çekimli bir fiilse, yani kip ve kişi özelliği taşıyorsa biz o cümleye fiil cümlesi diyeceğiz. Çok basit. Ha yüklem çekimli bir fiil değilse de isim cümlesi diyeceğiz haliyle. Şimdi bence örnekler üzerinden gidelim. Çok daha iyi anlayacağız. Bahar her yeri yine çiçeklerle süslemeli. Bahar mevsiminden bahsediyor. Bakalım süslemeli. Süslemek eylemi, gereklilik kipi, üçüncü tekil şahısla çekimlenmiş bir eylem mi? Evet. O zaman ben buna ne diyeceğim? Eylem cümlesi diyeceğim. Onunla sohbet etmekten hoşlanmıyordu. Yüklemi doğru bulmak çok önemli. Hoşlanmıyordu yüklem. Bakıyorum. Şimdiki zamanın hikayesi üçüncü tekil kişiyle çekimlenmiş mi? Kim? O. O zaman kip ve kişi özelliği varsa eylem midir? Evet. Onun yetenekli biri olduğunu bilmiyordum. Bilmiyordum yüklem kim? Ben. Şimdi bakıyorum. Şimdiki zamanın hikayesi birinci tekil şahısla çekimlenmiş bir eylem mi?
Evet. Çöllere hiç yağmur düşmezmiş. Düşmezmiş yüklem. Düşmek eylemi geniş zamanın rivayeti, üçüncü tekil şahısla çekimlenen bir eylem mi? Evet, o zaman eylem cümlesi diyoruz. Hadi geçelim. Yüklemine göre cümle çeşitleri sorulduğunda öğrenci arkadaşların düştükleri en büyük hata cümlenin devrik olabileceğini unutup cümlenin tamamını okumadan söz, sondaki sözcüğe bakma, bakarak değerlendirme yapmalarıdır diyor. Evet, bu çok doğru arkadaşlar. En başta söyledim, yüklemi doğru bulmak çok önemli. Yalnız kalabilirsin bu şehrin en kalabalık sokağında. Arkadaşlar, kalabilirsin yüklem. Kalabilmek geniş zaman ikinci tekil şahısa çekimlenmiş bir eylem. Lütfen sona bakıp da şuraya bakıp da e, aa bu sıfat tamlaması, daha doğrusu isim tamlaması sıfatlarla e, zenginleştirilmiş. E, sakın isim cümlesi demeyiniz. Hiçbir şeyden korkmazdı. Tüm bildiklerini onunla paylaştı. Paylaşmak, korkmak. Gördüğünüz gibi kip ve kişi özelliğiyle, kip ve kişi özelliğiyle çekimlenmiş eylemler. Evet, uyarı, fiilimsilerin yüklem olduğu cümleler fiil cümlesi değildir, isim cümlesidir. Neden? Fiilimsiler isim soylu sözcüklerdir. En büyük hayali biriktirdiği para ile dünyayı dolaşmaktı. Şimdi gençler bakın. Ee, dolaşmak eylemi makmek eki yani isim fiil ekiyle e, artık isim fiil olmuş. O zaman ben buna ne diyeceğim? İsim cümlesi diyeceğim. En çok yanılan az kitap okuyup çok söz söyleyendir. Şimdi bakıyorum. Yüklem söyleyen kişidir. Sıfat fiil eki mi almış? O zaman isim cümlesidir. Yüklemi. Bana olan sevgisi ölürcesineymiş. Casına cesine gördüğünüz üzere zarf fiil ekidir ve zarf fiil kurmuştur. Fiilimsiler isim soylu sözcükler olduğu için yüklemim isim soyludur. Doğal olarak da bu cümleye isim cümlesi diyebiliriz. Devam edelim. Evet, isim cümlesi aslında fiil cümlesinde gördüğümüz için burayı bence daha sağlıklı geçeceğiz. Ee, isim soylu sözcükler ek eylem alarak arkadaşlar ne yapabilirler? İsim cümleleri kurabilirler. Yorgun Savaşçı önemli bir romandır. Önemli bir romandır yüklem. Önemli bir roman sıfat tamlaması değil mi gençler? E, sıfatlar isim soylu sözcüklerdir. O zaman bu cümle isim cümlesidir. Önem verdiğim tek şey dostluktur. Dostluktur. E, dostluk isim. O zaman isim cümlesi kurar. Bu ödevi veren matematik öğretmenimizdi. Gördüğünüz üzere yüklemimiz bir isim tamlamasıdır. Adı üstünde isim tamlaması. Yüklemim isim tamlaması olduğuna göre ne kurar? İsim cümlesi kurar.
Evet, son olarak yüklemin yerine göre cümleler. Burası çok basit. Çünkü ilkokuldan beri görüyorsunuz. Gençler, olayımız şu. Kurallı cümle dediğimiz şey yüklemin sonda olduğu cümlelerdir. Devrik cümle dediğimiz şey ise yüklemin sonda olmadığı cümlelerdir. Bence örnekler üzerinden gitmemiz yeterli. Masanın üzerindeki bütün kitapları lafa kaldırdı. Kaldırdı yüklem. Yüklem sonda mı? Evet. Bir gün hayallerine ulaşacağına inanıyorum. İnanıyorum yüklem. Yüklem sonda. Yüklemden sonra başka bir öge var mı? Hayır dediğinizi duyuyorum. O zaman kurallı cümle. Onun yalnızlığına yürek dayanmaz. Yüklem sonda. Saçlarımı her gün farklı şekilde taramaktan keyif alıyorum. Keyif alıyorum yüklem. Leyla gecenin en zarif isimlerindendi. Tabii yüklemi lütfen doğru bulalım. Aralarda ben de kaçırıyor olabilirim ama e, eminim siz beni düzeltiyorsunuzdur. Gecenin en zarif isimlerinden de bir isim tamlaması ayırmadım. Yüklem sonda. Gördüğünüz gibi yüklemden sonra hiçbir öge yok. O zaman kurallı cümle diyoruz. Haydi bakalım devrik cümleye bakalım. Evet, yüklemin sonda olmadığı cümlelerdir. Heyecandan daha sınava girmeden unuttum bütün bildiklerimi. Unuttum yüklem kim? Ben. Neyi unuttum? Bütün bildiklerimi. Nesne mi? E yüklemden sonra nesne var. O zaman devrik. Günü geldiğinde anlayacaksın ne demek istediğimi. Anlayacaksın yüklem. Kim? Sen. Neyi anlayacaksın? Ne demek istediğimi? Nesne. Yüklem sonda değil. Sonda nesne var. O zaman devrik. Geçmez günlerimin sessiz avuntusudur avuçlarımdaki bu sen. Belli ki bir şiirden almışız değil mi? Yüklem. Ne geçmez günlerimin sessiz avuntusudur? Avuçlarımdaki bu sen, yani öpücüğün özne. Yüklemden sonra öge var. O zaman devrik. Bir dost gerek beni bu diyardan alıp götürecek. Gerek yüklem. Ne gerek? Bir dost. Bakıyorum bu arada tabii aralarda böyle yüklemleri ortaya alabiliriz. Öznenin devamı olan bir durum var. Sonuç olarak yüklem sonda değil. O zaman devrik cümle. Peki burada şunu da hatırlatalım. Bildiğiniz üzere arkadaşlar devrik cümleler anlatım bozukluğuna sebep olmaz. Lütfen e, bu konuda da e, dikkatli olun. E, biz günlük konuşmada, şiir dilinde, edebi metinlerde devrik cümlelere başvurabiliriz. Haydi son. Eksiltili cümle arkadaşlar yüklemi olmayan cümledir. Tamamlanmamış cümledir. Sonuna ne koyardık? Cevap vermişsinizdir eminim. Üç nokta koyarız değil mi? Peki. Önümüzde bir ova, karşımızda mor ve dumanlı dağlar var, görüyorum, uzanıyor demek istiyor. Ne koymuş? Üç nokta. Yüklem yok. İnsan bazen öyle usanıyor ki, devamı gelecek gördüğünüz üzere. İşte vazgeçmek istiyor, alıp başını gitmek istiyor, bir yerleri gezmek istiyor. Size bırakıyor burayı. Üç noktamızı koyduk. Yüklem yok. O zaman ben böyle cümlelere eksiltili cümle diyorum. Hepinizi çok seviyorum. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.